Hamit Özsaraç nerede? Onu yıllarca ekranlarda haber anlatırken izledik. Duruşu, ciddiyeti ve güven veren tarzıyla Türk televizyonculuğunun simge isimlerinden biri oldu. Ancak bir gün ansızın ortadan kayboldu. Nerede olduğu, neler yaptığı uzun süre bir merak konusu haline geldi. Son halini birazdan paylaşacağız. Özsaraç, Türkiye televizyonculuk tarihinin en istikrarlı ve güvenilir isimlerinden biri olarak hafızalarda yer etti. 80'de TRT'de başladığı kariyerine disiplini ve eşsiz Türkçesiyle damga vurdu. Sonra Star TV'ye geçip Gülgün Feyman'dan sonra 2 numara oldu. Ardından 20 yıl kalacağı Show TV'ye geçti. Show TV'de çalıştığı yıllar boyunca birçok döneme tanıklık etti. Ufuk Güldemir, Reha Muhtar, Tuncay Özkan, Ali Can Değer ve Ali Kırca gibi Türk televizyonculuğunun güçlü isimleriyle aynı çatı altında çalıştı. Reha Muhtar döneminde haberlerin çarpıcı bir şekilde sunulduğu yıllarda dahi Hamit Özsaraç ciddiyetini ve tarafsızlığını koruyarak farklı bir çizgide kaldı. Haberin özüne bağlı kalan sunum tarzıyla izleyicilere güven veren bir ekran yüzü oldu. Bu süreçte sayısız VTR seslendirdi. Özel yayınlarda görev aldı ve yayın hayatı boyunca gaf ya da tökezleme görmek neredeyse imkansızdı. Ancak 2013'te sessiz sedasız bir şekilde Show TV'den ayrıldı. Ekranlardan uzaklaşması onun izleyicilerin gönlündeki yerini değiştirmedi. Deneyimlerini genç kuşaklara aktarmak için eğitim çalışmalarına yöneldi ve medya sektörüne adım atacak yeni isimlere rehberlik etti. Onu görenlerse tanımakta zorlandı. Saçı sakalı beyazlamış, biraz yaş almıştı. Onun gibi bir ismin medya sektöründe aktif olmaması televizyonculuk adına büyük bir kayıp olarak değerlendiriliyor. Yeni hayatında ona huzur ve mutluluk diliyor, ekranlardan uzak da olsa her zaman bir ilham kaynağı olarak anılacağını biliyoruz.